Girne Değirmenlik yolunda trafik kazası meydana geldi. Kaza sonucu 3 kişi yaralandı. Kıbrıs Postası'nın hukuk camiası çevrelerinden edindiği güçlü kanaate göre Anayasa Mahkemesi belediyelerin birleştirilmesi konusunda görülen davada kararını pazartesi günü açıklayacak. Kamu İş'in okullarda hademe olarak görev yapan üyelerinin toplu iş sözleşmesi hakkı ve 50 gündür ödenmeyen maaşları için meclis önündeki çadır eylemi ikinci gününde devam ediyor. Resmi gazetede yayımlanarak yürürlüğe giren çoklu tarife sisteminin detayları kamuoyuyla paylaşıldı. Bakanlar Kurulu uzun süredir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ikamet eden ve vatandaş olmayı hak eden 122 kişinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlığını onayladı. Bakanlar Kurulu iki mahkumun Türkiye Cumhuriyeti'ne nakledilmesini onayladı. Kanser Hastalarına Yardım Derneği Başkanı Raziye Koca İsmail, kanser hastalarının artık %95'ini kaybetmediklerini, kanser hastalığında erken teşhisin öneminin çok büyük olduğunu dile getirdi. Koca İsmail, hükümetten taleplerinin kanser hastalarının tedavisi için bir yıl önceden bütçe ayrılması olduğunu söyledi.